Uçak, otomotiv, inşaat, reklam ve endüstriyel sanayinde profil üretimi yapan Diston Alüminyum, cephe giydirme, kapı ve pencere, sürme, ofis bölme sistemleri, mobilya küpeşte profilleri ve aksesuarları üretimiyle mimari çözümler üreterek 20 bini kapalı olmak üzere 35 bin metrekarelik alanda Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyetini gerçekleştirmektedir. Diston Alüminyum, Diston Solar Enerji, Interduş markasıyla 1996 yılında kuruldu. Interduş sektöründeki başarılı geçmişinin ardından uzun süre yapılan araştırmalar sonucunda 2014 yılında yapımına başladığı Diston Alüminyum profil üretim tesisini 2015 yılında tamamlayarak üretimine başlamıştır. Diston Alüminyum modern tesisleriyle sektörün daimi oyuncuları arasından biri olma yolunda hızla ilerlemekte olup, müşterilerine verdiği hızlı çözümlerle yüksek kalite standartlarında üretim yapmaktadır. Fabrikada 6 inç 1540 ton ve 5 inç 1100 tonluk 2 adet dinamik ekstrüzyon hattı bulunmaktadır. Bu preslerde toplamda yıllık 10.000 ton mimari ve endüstriyel amaçlı alüminyum profiller üretilmektedir. Türkiye ve bölge pazarının önde gelen, Avrupa pazarının ise kendinden söz ettiren firması Diston Alüminyum, iç pazarda kabul gören ürünlerini 11 ülke ve 3 kıtaya ihraç ederek her geçen gün pazarını genişletmeye devam etmektedir. Kendi bünyesinde Ar-Ge çalışmalarını yaptığı ürünlerin faydalı model, endüstriyel tasarım ve patent tescillerini Türk Patent Enstitüsü'nden alarak müşterilerine yeni ve özgün ürünler sunmanın gururunu yaşamaktadır. Modern eloksal tesis yıllık 9000 ton kapasiteli olup 6,8 metre uzunluğa kadar profillere 10 ila 25 mikron arası eloksal kaplanabilmekte, günümüzde trend olan eloksal renkler uygulanmaktadır.
Tam teşekküllü elektrostatik toz boya hattı yıllık 7000 ton kapasitelidir. Diston Alüminyum tüm ürünlerinin kalitesini almış olduğu ISO 9001, 2000, CE belgesi, TSE, TSEK garanti belgesi ve marka tescilleriyle kanıtlamaktadır. Denetim analizler ve kalite testleri dünya standartları esas alınarak yapılıp ham maddeden sevkiyata kadar ürün ve proseslerin izlenebilirliği ISO CN 15088 standartlarında ERP programı ve barkod sistemi ile sağlanmaktadır. Çevre sağlığı ve iş güvenliği üretimin ayrılmaz bir parçasıdır. Kalıphanede Ar-Ge ve inovasyona ağırlık verilerek müşteriye sunduğu çözüm odaklı hizmetleriyle sektörde fark yaratıyor. Paketleme stok alanlarının yer aldığı tesiste sıfır iş kazası hedefiyle iş güvenliği her şeyden önce gelmektedir. Birlikte gidecek daha çok yolumuz var. Diston Alüminyum.